Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah herkese kurban kesmeyi nasip etsin. Bu sene kesemeyenlere inşallah seneye kesmeleri nasip olur. Arkadaşlar şimdi ben de bugün Arefe günü, yarın bayram. Yarın kurban için Rize'ye gideceğiz. Kurbanı Rize'de kesiyoruz. Şimdi ben de bayram temizliği yapıyorum. Her tarafı köpürtleyip. Bir de şu görüyorsunuz, bak şurayı göster. Şunları kazıttım. Yine burayı kazıtacağım. Her taraf yosun tutuyor arkadaşlar. Güya bugün hava iyi olacaktı. Güneşliydi. Hava durumları öyle söylüyor. Ama hava hiç iyi değil. Yine yağmur yağdı bugün. Ama hava durumunda hava güneşli gösteriyor. Yosun tuttuk resmen. Yani dün bir güneş vardı. Hava çok güzeldi. Öbür gün de biraz sıcaktı. Ama bugün yine hava yağmurlu. Biraz şimdi açtı, çiseliyor ama ben dedim burayı yıkayayım. Çünkü yosun tutuyor her yer. Bu alan çok büyük. Burayı yıkamaya lazım 5 kişi. Yani zaman yetmiyor. Şimdi bugün bu alanı ve şurayı yıkayacağım. Diğer kulübeleri falan da yıkayacağım. Onları bir boşlukta yine tekrar yıkayacağım. Şimdi böyle burayı köpüklüyorum arkadaşlar. Bu makina, bakın köpük. Buna köpük döküyoruz. Hatta hava güneşli bir günde de sinek ilacı var. Yeni sinek ilacı aldım. Bakın buna bu sabunu döküyorum arkadaşlar. 2 saate dolmaz. Neyse şöyle göstereyim de. Bakın buna bu köpüğü döküyorum. Şimdi ilk o kazıttığım yerlerin üstüne döküyorum. Çık baby. Baby çık. Böyle döküyorum arkadaşlar. Çünkü Escobar'ın görüyorsunuz işedi oraya. Sanki sağlık hastalığı var burada.
Hem alan güzel kokuyor. Şu an bu kullanmış olduğum sabunun kokusu çok güzel. Hem temiz kokuyor hem de inceden bir temizlik oluyor yani. Köpeklerin tüyü müyü hepsini akıtıp temizleyip getireceğiz. Özellikle bu yosunları. Kulübeleri de yapacağım ama dediğim gibi bugüne yetişmez. Yani bak burayı da normalde bir yıkadım suyla. Şimdi bir köpükle yıkıyorum. Köpüğü sonra akıtıp temizleyeceğiz. Bu Raskolle Baron'un orası arkadaşlar ağaçların altı olduğu için orası ayrı bir yosun tutuyor. Yani hava bir gün güneşse 5 gün yağmur arkadaşlar. Bir gün, yani bunu zaten videolardan biliyorsunuz. Yani benim anlamadığım bugün güneş hiç yağmurun y'si yok ama burada yağıyor. Karadeniz'de böyle yani Karadeniz'de olanlar bilir. Burada yağmur yağmaz, aşağıdaki köyde yağmur yağar. Yani hava durumu bir yerle bir yer tutmuyor. Bu da karamış mı yiyor? Ne yiyor? Hadi, ne yapıyor? Ama şu makine var ya gerçekten çok iyi bir makine. İşimi görüyor yani. Bunun yani bu araç yıkamak için ama böyle bahçesi olan arkadaşlar gerçekten kullanabilir. Çok iyi. Köpüğü koy. Şimdi ben buna ilaç var. Onu da göstereceğim size. Yeni bir ilaç aldım. Sinekler, pireler, mireler için. İlacı sulandırıp buna koyacağım. Her tarafı onunla aynı bu şekilde. Böyle her tarafı yıkayacağım. Ondan sonra hem sineğe hem de diğer pireye, mireye, işte keneye, bite, böceğe birebir geliyormuş. Bir deneyeceğim. Eğer güzelse size de tavsiye edeceğim arkadaşlar. Ben fiyatı da çok fazla değil. Yani kaça aldık? 380'e mi 400'e mi öyle bir şey aldık. Bana da bizim avcı arkadaş vardı Sedat. O dedi yani bu ilacı al kullan dedi. Ben köpeklerin kulübelerine toz olarak döküyormuş ama bizim alan farklı yani. Bizim her tarafı yıkamamız lazım. Onu da göstereceğim size. Eğer dediğim gibi faydalıysa bana, çünkü sineklerden ne yapıyorsun, oradan bitlerden nasıl kurtuluyorsun diye soran arkadaşlara en azından yardımcı oluruz. Ben bunu reklam için değil de arkadaşlar kendimle para vererek alıyorum. Eğer gerçekten faydalı bir şeyse insanlar alsın kullansın yani. Çünkü bu sinek hepimizin derdi. Bütün köpek besleyen arkadaşların derdi sinek. Özellikle yazın. Tam da yaz gelmemesine rağmen ama sinek bilmiyorum.
Şundan şöyle aşağı çekelim. Escobar, senin ancak zaten bu makine şeyini hayrı. Tabii bugün de çok misafirler geliyor arkadaşlar. Misafirlere de tanıdık oldukları için yok diyemiyoruz ama. Alo. Efendim. Aleykümselam. Kardeşim hayır. Hayır gel. Hayır. Kardeşim bugün bayramdan sonra ne kadar daha? Cumartesi. Gelin o zaman kardeşim. Tamam gelin, ben buradayım. Konumu biliyorsun değil mi? Konumu biliyorsun da. Ha, sen tamam WhatsApp'tan yaz bana, ben konum atayım sana zaten. Tamam hadi hayırlı olsun. Neyse bu da gelsin. Normalde çok gelmek isteyen oluyor ama arkadaşlar inanın. Sus da ya! Sus! O kadar çok iş var ki yani. Zaman ayıramıyorum gerçekten. İnsanlar belki yanlış anlıyorlar ama çok iş var ya. Yani köpeklerin vaktinden, işimin vaktinden çalıp insanlara zaman ayırıyoruz tabii. Bizi sevdikleri için ama zor oluyor gerçekten. Ama kısa kısa insanlar gelip köpekleri görüyor. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Köpekleri görüp sevmek isteyen aileler oluyor. Zaten herkese değil, sadece değerli toplu olan insanları kabul ediyorum. Lütfen bana ulaşırken ulaşıp öyle gelin arkadaşlar. Burada olmadığım zamanlara da buraya kimsenin gelmesini istemiyorum. Ama bana ulaşın, gelin köpekleri sevin, görün. Sorun yok yani. Biz burada olalım yeter ki. Görüşmek üzere. Devam edeceğim videoya. Şuraları bitireyim.
Ne oluyor oğlum size ya? Ya sen mal mısın ne? Aa, ne oldu burada ya? Ya ne oldu? Sen niye böyle yapıyorsun Bella? Sineklere bak sineklere. Sinek bayıltıyor resmen ya. Arkadaşlar. Şşş! Escobar! Kes! Arkadaşlar. Köpüğü böyle akıtıyoruz şimdi bakın. Oğlum bir buraya şurada ağız tadıyla bir temizlik yapıyorum ya. Bakın. Acayip keyifli bir şey vallahi. Bunun tadını kimse bilemez. Ben çok seviyorum. Şu kayrak taşının temizlenmesi kadar güzel bir şey yok. Hele bu makineyle var ya, öyle kiri akarken görüyorsunuz. Ya müthiş bir zevk ya. Burayı temizlemek için evde kavga ediyoruz. Ben temizleyeceğim, ben temizleyeceğim. Belki insanlar zaten şöyle zannediyor. Ya ne kadar iş var, çok zor falan. Lan bu keyifli bir iş ya. Bak şimdi bak, gel buraya. Şurayı göstereyim bak şimdi. Şurayı görüyor musunuz? Şurayı göster. Burası şimdi nasıl bir? Bak görüyor musun? Burayı yıkamışım ha. Normalde yıkamışım. Şimdi bir daha bak. Şuraya şimdi iyi bakın. Bakın şimdi bir de yıkadıktan sonra bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani makinenin geçtiği yer. Bakın bir şuraya bakın, bir buraya bakın. Yani temizlik imandandır. Ama bizim temizliğimiz çok. İnşallah imanımız da çok olur. Biz şimdi bayağı temizlik yapmamız gerekiyor. Bak sadece siz gördüğünüz şu alan. Yani kulübeler var, etraf var, aşağısı var. Ağaçlar yeşil, mesela şu ağaçlar da yosun olmasının sebebi. Yani güneşi alan yerler oluyor, almayan yerler oluyor. Ama bu ağaçlar buraya güzellik katıyor. Bakın erik ağacı biraz az erik var ama olsun. Kestane de bu sene acayip kestane var. İnşallah Kestaneleri yeriz bu sene. Bir de şuraya bir petek metek koymayı düşünüyorum. Arılar dolu orası. Şimdi burada bizim çiçeğe geliyor başka arılar yiyor burada. Bizim kendi arımız yesin. Bir tane petek alıp şuraya koyup hem de güzel bir görüntü olur diye düşünüyorum. Ama petek işinden de yapabilir miyim? Yapan arkadaşlar var, onlara bir soracağım. Hoşuma gidiyor yani ama biz tabii en azından görüntü olsun. Arılar balı yapsın, kendisi yesin olmasa. Yani orada bir dursun, görüntü güzel. Bakın o kestanede ne kadar çiçek var ya. Şimdi burada az önceki kavgayı başlatan Bella mıydı? Bak Bella! Bellaç! Neredesin sen? Ha? Neredesin? Ha. Ama baksana ne güzel akıyor kir ya. Bak bak. Çocuğa hemen konum atalım ya. Konum atmayı unuttum. Hadi. İnternette herkes bayramda köyde ya, internet yavaş ya. Arkadaşlar kayrak taşı yosun taşına döndü. Ama bakın şurayı nasıl parlattım, açtım ya. Şimdi köpüğü de vuracağım buraya. Az böyle gel, gel böyle az bak şimdi bak. Şurayı görüyor musun? Kayrak taşının üstünü yosun bağlamış. Şimdi bakın, bakın şurayı ne yapacağım şimdi. Ya bu çok keyifli bir şey gerçekten ya. Yani sabaha kadar bunu yapmak lazım. O kadar sarıyor ki. <laughs> Şu Bella'nın oraları bak, gel bir baksana Allah aşkına. Şurayı parlattım arkadaşlar. Bella'nın renginden daha karaydı. Şu an Bella'dan açık renk oldu. Bakın şunların üstünü sildim. Şurayı da sildim. Bakın burayı bile parlattım. Bakın burayı da parlattım. Şimdi burayı yıkamadım ama burayı da yıkayacağım. Bakın oralar hep kirli. Mesela bakın. Şimdi burayı yıkıyorum ya.
En son bunun üstüne köpüğü vurup hepsini yıkayacağım, anladınız mı? Yani daha temiz olacak. Şuraları zaten böyle bakın. Nasıl akıttık bak. Şurası da öyle. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Ama yani 2 saatten fazla bir zaman geçti belki de. Ya ne oluyor? Her bölümde ayrı bir gerginlik. Dayanamıyor musunuz lan? Herkesi tutukluyorum. Tamam. Arkadaşlar. Boss, biz temizlik yaparken Boss da koruma görevine devam ediyor. Biz hep işi tersten yapıyoruz zaten. Şimdi buradan başlayacağım. Ha bunu buraya niye atıyorsunuz ya? Al Boss. Boss al bakayım. Al bakayım. Ay kafana vur. Boss. Aferin oğlum. Gel bakayım oğlum. Gel oğlum. Şunun bacaklarını yıkayayım mı? Bacaklarında çok kir vardı. Çamura gitti yine bugün. Çamuru çok seviyor. Güzel bir havada onu da güzel köpüklü bir yıkama yapacağım arkadaşlar. Yani hava bir güzel olsa. Çık oradan gel. Şimdi burayı da yıkayalım. Bu evin ön alanı bitsin en azından. Bakın böyle tekerlekleri var. Bas, asıldığın zaman geliyor. Tamam. Bakayım az daha, az daha oradan çeksene bu tarafa doğru. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar saat 5'e geliyor. Hala. Yani düşünün hala evin önündeyim. Burası kaldı. Buraya da yapacağız zaten de. Dediğim gibi kulübeleri daha sonra, burayı da daha sonra yapacağız. Şimdi bakın burayı temizledim ama bir de köpük sıkacağım. Güzel temiz koksun diye. Şöyle. Şu Recep Bayraktar'a da köpük sıkalım ya. Nasıl oldu? <laughs> Baksana oğlum, Recep Bayraktar'ı niye göstermiyorsun? Aa. Recep Bayraktar orada bak köpükle yıkanıyor.
Müthiş ya. Temizlik imandandır arkadaşlar. Görüyorsunuz ne güzel değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar sabunu vurduk. Vallahi çok güzel de kokusu var. Ne oldu lan buna? Kaç saattir çalışıyor makine var ya. Ne oldu? Bak şuraya bak şuraya. Görüyor musun ne kadar fark ediyor ya. Müthiş. Arkadaşlar şimdi burayı böyle yıkayacağım. Ondan sonra şu üst tarafı. Ama artık videoyu kapatmamız lazım. Çünkü video. Yani akşam oldu. Bayağı vakit geç oldu. Şimdi burayı aşağı doğru akıtacağız. Yani oradan üstten aşağıya da temizleyeceğiz. Burayı da temizleyeceğiz. Herhalde akşam ezanına bitmiş olur burası. Daha sonra kulübeler inşallah. Bu suyu böyle akıtacağız. Bu arada arkadaşlar bir tane hanımefendi vardı. Adını tam unuttum ama kuş yuvasını niye bozdunuz diyor orada kuş. Bakın o kuş yuvası burada. Ben onu daha önce söyledim mi söyledim. Şimdi aklıma geldi tekrar ama belki de söylemiş olabilirim. Bakın kuş yuvası orada sapasağlam. Ben kuşun yuvasını niye bozayım ya? Böyle kuşlar buralara girip yuva yaptım. Ofiste de yaptılar. Hoşumuza gidiyor. Yeter ki kuşlar burada olsun. Bakın orada kuş yuvası var. Onun içinde de kuş var. Kümesin üstünde var ya. Daha sonra ilerleyen zamanlarda şuralarda da bir şeyler yapacağım böyle güzelleştiren işte petek mi artık bilmiyorum, petek olur mu olmaz mı? Ama başka şeyler de yapacağım. Zamanla yapacağım. Evet şimdi arkadaşlar böyle güzel.
Şöyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.